Ve sevgili dostlarımız, Bodrum Denizciler Derneği yönetim kadrosu olarak göreve talip olduğumuzda en büyük sözlerimizden biri şuydu. Deniz üzerinde aylarını geçiren, karadan bağlantıları kopan tüm denizcilerimize, üyelerimiz olsun ya da olmasın, güncel bilgileri ve verileri ulaştıracak bir dijital platform yaratıp tek bir çatı altında toplamayı hayal etmiştik. Bugün göreve gelişimizin beşinci ayında bu vaadimizi gerçekleştirmiş olmanın haklı gururunu sizlerle paylaşıyoruz. Ee, bugün burada deniz, tüm denizcilerimizin kullanabileceği mobil aplikasyonumuzun hem Apple Store'da, e, Store'dan hem de Google Play deniyordu değil mi Eren? E, Google Play'den indirilebilir ve kullanıma hazır olduğunu Kodu Geçer firmasının sahibi Eren Bey ile birlikte duyurmaktan mutluluk duyuyoruz. Biliyorsunuz denizcilik sektörü bir yandan çok köklü geleneklere dayanıyor, bir yandan da çok hızlı dijitalleşen bir dünyada ayakta kalmaya çalışıyoruz. Biz yönetim olarak bu ikisini birleştirmek istedik ve hayal ettiğimiz bu dijital platformu ön görüşmeden bugünkü yayın aşamasına kadar sadece iki ay gibi kısa bir sürede hazırlayan Kodu Geçer firmasına sizlerin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Hem disiplinleri hem de özverileriyle e, çalışmaları, gece gündüzlerini katarak Bodrum'da nadir rastlanan bir çalışma örneği getirdiler. Teşekkür ediyorum. E, tamamen kullanımı ücretsiz. E, ticari, amatör her denizcimizin kullanabileceği bir şey. E, bir dijital platform yaparak bütün denizcilere e, mobil bir liman yarattık. E, ihtiyaç duydukları bütün bilgilere ulaşabilecekler. Müsaadenizle ben kısaca bir şey de atlamak istemiyorum. Bakarak okuyacağım uygulamanın içindekileri. Aplikasyonumuz üzerinde mevzuat ve yönetmelikler var. Ticari ve özel tekneler fark etmeksizin denizde ihtiyaç duyulabilecek tüm kanun, yönetmelik ve bilgilere tek tuşla ulaşabilecek. Tüm sigortacılık işlemlerinize, kaza, hayat sigortası, tekne sigortası ne varsa buradan ulaşabilecekler. E, dernek olarak kullanılacaklar ve online eğitime katılabilecekler. E, anlık bildirimler gelecek. E, bazen deniz üzerinde hem fırtına bildirimlerimiz oluyor ya da kapatılan limanlar oluyor, tatbikatlar oluyor. Bunlar yedi yirmi dört anlık olarak bildirim olarak gelecek. E, yani deniz ambulansına bağlı bir buton. E, çünkü deniz üzerinde saniyeler içerisinde o kriz anında telefon numarası neydi, nasıl ulaşacaktık o adamlara demeden aplikasyon açılır açılmaz en başta bir buton var, aradığınız an direkt yüz on iki deniz kurtarma acil hattına bağlanabiliyorsunuz. Dediğim gibi inşallah hiçbir denizcim bu butonu kullanmak zorunda kalmasın uygulamayı.
Aynı zamanda güncel hava raporlarına ve marin trafik bilgilerine de ulaşabilecekler. E, bu kısmı sadece dernek üyelerimize ayırdık, bir ihbar hattımız var. E, yani kötü kullanıma açık bir yerde olur olmaz çok emin olamadık. Tüm geneli açmadan şimdilik demosunu sadece dernek üyelerimize ya da gideceksiniz, çiçekçiye ihtiyacınız var. Size en yakın yerdeki e, tedarikçiyi bulup iletişim numaralarını veriyor. Siz de böylece deniz üzerinde daha karaya gitmeden e, çözümlerinize bir tuşla ulaşabiliyorsunuz. E, ben şimdi buradan sonrasında Eren Bey'e bırakacağım. Bu aplikasyonun teknik anlamda nasıl hazırlandığı, nelere hizmet verdiğinin bilgilerini Eren Bey size aktaracak.
Kolaylıkla birçok veriye, birçok içeriğe ulaşabilmesi ve tabii ki kolaylıkla bizimle temasa geçebilmesi için gerçekten çok severek, çok büyük bir heyecanla çalıştık. Uzun yıllar sizlere hizmet verecek çok güzel bir proje. Bunun için bizi destekleyen başta başkanım olmak üzere herkese çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. E, altyapımız tamamen web ve mobil uygulama üzerinde e, çalışmakta. Yani herhangi bir uygulama indirmeden de web aracılığıyla da kullanılabiliyor. E, yani bir hibrit yapı üzerine kurulu. E, ve tüm veriler tamamen şifreli bir şekilde, e, kişisel verilerin korunma kanununa uygun, mevzuata uygun şekilde, e, aktif şekilde yıllarca kullanılacak. E, teşekkür ederiz ilginiz için.
Sorunuz varsa alabilirim.
Sorunuz